Arkadaşlar, e, Smart Web nasıl kurulur? E, bunu da telefonlarda nasıl kuracağınızı göstereyim. Burada Smart Web'in e, linki var. Diğer gruba biraz önce atmıştım. Buradan tıklıyoruz arkadaşlar. Bizi yönlendiriyor. E, genelde buradan da anketleri kontrol ediyoruz. Arkadaşlar, Smart Web'e ilk geldiğinizde e, tıkladığınız zaman sizden e, kullanıcı isminizden wowappta kullanmış olduğunuz kullanıcı ismi ve şifre isteyecek. Kullanıcı ismi ve şifrenize kayıt oluşturduktan sonra burada masaüstü görünümü yapmanız gerekiyor. Masaüstü görünümünü nasıl yapacağız? Arkadaşlar, buraya tıklayalım. En üstte böyle üç tane nokta var. Ki benim telefonumda en üstte, belki sizin telefonlarınızda e, altta olabilir. E, ona göre siz telefonlarınızdan kontrol edin. Burayı tıkladıktan sonra bakın şöyle anlatayım size. Burada masaüstü seçeneği sitesi. Bu siteye tıklayacaksınız arkadaşlar. Masaüstü görünüm yapmamız gerekiyor. Görünüm yaptıktan sonra burada gelip günde birkaç kez anketleri kontrol ediniz. Mesela wowappta Bonus Labs anketleri var. Oradan anket sizi elediği zaman direkt buraya gelip buradan kontrol edin. Veya Pollfish anketi. Oradan sizi elediği zaman burada eleme olasılığı biraz daha aza iniyor. Buradan gelip buradaki Pollfish anketi olduğu zaman şöyle göstereyim. Pollfish anketi olduğu zaman bu kısımda yeşil yanar. Yeşil şekilde bir ışık oluşur. O demektir ki Pollfish anketimiz var. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Günde birkaç kez gelip e, buradan anketleri kontrol edebilirsiniz. E, en azından e, anket diğer taraftan attıysa sizi buradan yapabilirsiniz. Bunu da bu şekilde telefonlarınıza ana ekran yapın arkadaşlar. Daha pratik olur. Her defasında linke tıklayıp vesaire gelmektense bakın üç çizgiye tekrar tıklayın. Burada ana ekran seçeneği var. Ana ekrana ekle dediğiniz zaman bu telefonunuzun ana ekranına eklenir ve orada kalır. Orada anket olmadığı zaman direkt gelip otomatikten ana ekrana tıklayıp ana ekrandan pardon web sitesini bulup buradan anketlere devam edebilirsiniz.